A T V ekranlarında izleyiciyle buluşan Kim Milyoner Olmak İster tüm heyecanıyla devam ediyor. Kenan İmirzalıoğlu'nun sunuculuğunu üstlendiği bilgi yarışmasında bilgilerini test eden yarışmacılar kendisine sorulan sorulara yanıt vermeye çalıştı. Yoğun ilgi gören yarışmanın son bölümüne damga vuran isimse Ozan Konar oldu. Kendisinde dikkat eksikliği olduğunu söyleyen genç yarışmacı ilk baraj sorusunda joker hakkını kullandı. İmirzalıoğlu ise sorunun yanıtını da soru açılmadan hemen önce vermişti. Gelin detayları birlikte görelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dünyanın birçok ülkesinde Who Wants to be a Millionaire adıyla yayınlanan yarışma ülkemizde de oldukça popüler. Kim Milyoner Olmak İster yarışması iki Ağustos iki bin on bir tarihinden bu yana A T V ekranlarında izleyici karşısına çıkıyor. Bir dönem Kenan Işık, Haluk Bilginer, Selçuk Yöntem, Murat Yıldırım gibi sevilen isimlerin de sunuculuğunu üstlendiği yarışmayı başarılı oyuncu Kenan İmirzalıoğlu sunuyor. Her hafta pazar günleri yayınlanan yarışmanın son bölümünde dikkat çeken isim Ozan Konar adlı yarışmacı oldu. Kendini tanıtmaya başladığı an yaptığı soğuk esprilerle dikkat çeken yarışmacı otuz dört yaşında olduğunu söyledi. Yarışmaya Giresun'dan katılan Konar, Giresun Lisesi mezunu. İki üniversitede öğrenim görmeye başlamış ancak ikisinin de kendisine uygun olmadığını düşünerek bırakmış olan Ozan Konar, son bölümde en çok konuşulan isim oldu. Konar, turizm ve radyo, televizyon ve sinema bölümlerini bırakmış. Zihinsel performansını kanıtlamak için yarışmaya geldiğini ifade eden Ozan Konar, yarışmaya tek başına geldiğini söyledi. Kenan İmirzalıoğlu ise macera perest ruhumla tek başıma geldim diyen yarışmaya seyircilerimiz sizi yalnız bırakmayacaktır diyerek destekte bulundu. Kolay bir soruyla başlayan yarışmacı sözleri, hal ve hareketleriyle izleyenlerin dikkatini çekti. Yarışmacı Kim Milyoner Olmak İster de Kenan İmirzalıoğlu, yakınları yanlarında olmayıp yalnız geldiklerini belirten yarışmacılara genellikle hangisini söyler sorusu açılınca bu konuda hiçbir fikrim yok diyerek herkesi şaşkına çevirdi. İlk baraj sorusundan seyirci joker hakkını kullanmak isteyen Konar'ın sözleri karşısında İmirzalıoğlu da şaşkınlığını gizleyemedi. İmirzalıoğlu, seyircinin yardımıyla doğru cevap vermeyi başaran yarışmacıya birkaç dakika önce cevabı verdiğini söyledi. Konar ise bu durumu dikkat eksikliğine bağladı. Üçüncü soru sesli bir soruyla karşılaşan Ozan Konar yanlış cevap verdi. Dövüş sanatlarına çok ilgili olduğunu ifade eden yarışmacı iki bin T L ile yarışmaya veda etti. Dövüşün sert bir spor olduğunu ancak müziğin yumuşak olduğunu düşündüğü için bu yanıtı verdiğini açıkladı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.